Bazen bir an gelir, hiç görmediğin bir sokağa dönersin ama içinden bir ses der ki, ben burada daha önceydim. Birini ilk kez görürsün ama kalbin onu yıllardır tanıyormuş gibi çarpar. Buna dejavu deriz. Ama ya bu sadece bir hatırlama değilse? Ya gerçekten aynı hayatı defalarca yaşıyorsak? Zamanı hep ileri akan bir nehir gibi düşünürüz. Ama belki de o nehir kendi üzerine kıvrılan sonsuz bir döngüdür. Ve biz o döngünün içinde her defasında aynı taşlara takılıyoruzdur. Belki de geçmiş, gelecek ve şimdi hepsi aynı anın birer yankısıdır. Bilim insanları dejavuyu beynin kısa devresi olarak açıklıyor. Hipokampüs, yani hafıza merkezimiz, bir anlığına geçmiş bir hatırayı yanlışlıkla bugüne yansıtıyor. Ama peki neden bu his hep anlamlı, özel anlarda bizi yakalar? Neden sıradan bir günde değil de hayatımızın dönüm noktası olabilecek bir anda belirir? Bunun cevabını hiçbir laboratuvar veremiyor. Bazı teorilere göre beynimiz bir anıyı değil, daha önce yaşanmış bir titreşimi, bir enerjisel izi okuyor olabilir. Düşünsenize, evren hafızasını dalgalarla tutuyor ve biz bazen o dalgaya dokunabiliyoruz. Ve işte o an içimizden bir ses hatırlıyorum diyor. Bazı fizikçiler zamanın düz bir çizgi olmadığını söylüyor. Eğer zaman daireselse her şey sonsuza dek yeniden yaşanır. Biz sadece kendi yaşamımızın yankısını duyarız. Belki de dejavu işte o yankının sesidir. Zihnimiz bir anlığına bu döngüyü fark eder ama hemen unutur. Hint felsefesinde buna samsara denir. Sonsuz döngü, ruhun sınırsız dönüşü. Doğum, ölüm, yeniden doğuş, hepsi aslında tek bir nefesin içindedir. Belki biz de her hayatımızda aynı yolu yürüyoruz ama her seferinde unutuyoruz. Belki de kader dediğimiz şey aslında hatırlayamadığımız geçmişimizin tekrarıdır. Bir seçim yaptığını sanırsın ama o seçimi zaten milyonlarca kez yapmışsındır. Evren sadece filmi yeniden oynatır. Ta ki bir gün gerçekten hatırlayana kadar. Bu hissi rüyalarda da yaşarız, değil mi? Tanıdık bir ev ama orada hiç yaşamamışsın. Tanıdık bir yüz ama kim olduğunu bilmiyorsun. Belki de rüyalar diğer hayatlarımızın sızıntılarıdır. Bilinç, zamanın duvarları arasından sızarak bize fısıldar. Çünkü bilinç zamanla sınırlı değildir. Bu yüzden anılar da zamansızdır. Bir duygu, bir koku, bir ses, hepsi başka bir hayattan kalmış olabilir. Ruh taşıdığı derin bilgiyi unutur ama beden o yankıyı hala duyar. İşte bu yüzden bazı anlar bize bu kadar tanıdık gelir. Bilim bunu açıklayamaz ama ruh bilir. Çünkü bilgi beyinde değil, bilinçte saklanır.
Ve bilinç ölmez. Sadece biçim değiştirir. Tıpkı enerji gibi yok olmaz, dönüşür. Belki de ölüm bir son değil, bir yeniden yüklemedir. Bilincin aynı veriyi, aynı yazılımı farklı bir bedene, farklı bir donanıma taşımasıdır. Ve her yeni yaşam öncekinden bir iz taşır. Belki de bu yüzden bazı çocuklar hiç öğrenmedikleri dilleri konuşur, bazı insanlar hiç gitmedikleri şehirleri rüyalarında görür. Ruhsal regresyon çalışmalarında hipnoz altındaki insanlar farklı yüzyıllardan, farklı kimliklerden anılar anlatır. Bazıları bir savaşta ölür, bazıları bir aşkla yanar, bazıları ise sadece sessiz bir hayat sürer. Ama hepsinde ortak bir cümle vardır. Bu hayatı daha önce de yaşadım. Bu yüzden bazı ilişkiler de bu kadar tanıdıktır. Birini görürsün ve anında bilirsin, ben onu bir yerden tanıyorum. Belki geçmiş bir yaşamından, belki de içinde bulunduğun aynı döngünün başka bir perdesinden. Evren ruhları tekrar tekrar birbirine dokundurur ama her seferinde hikayeyi biraz değiştirir. Dejavu bir mesaj olabilir. Evrenin bize hatırla deme şekli. Sadece bir anlığına zamanın perdesinin arkasına bakarsın. O an kısa bir aydınlanma gibidir ama hemen kapanır. Çünkü insan zihni sonsuzluk fikrini kaldıramaz. Bilim, dejavünün nedenini anlamaya çalışırken belki de evren bize çok daha derin bir sırrı fısıldıyordur. Zaman çizgisel değil, katmanlıdır. Her an bir öncekine dokunur ve biz o dokunuşu hissettiğimizde bunu daha önce yaşamıştım deriz. Bazı modern fizik teorileri sonsuz döngü evren modelinden bahseder. Evren genişler, sonra kendi içine çöker ve aynı anda yeniden doğar. Yani her büyük patlama aslında öncekilerin bir yankısıdır. Belki insan da mikro ölçekte bir evren gibi tekrar tekrar doğar. Çünkü ruh evrenin minyatür bir halidir. Her parçası bütünün hafızasını taşır. Biz sadece hatırlamayı unutan evrenleriz. Ve bazen bir an gelir, o hafıza sızar. Bir şarkıda, bir bakışta, bir rüyada ve bir anlığına hatırlarız. Gerçeği hatırlamak yeni bir şey öğrenmek değildir. Zaten var olanı yeniden fark etmektir. Belki de tüm bilgi zaten içimizdedir. Ama doğum anında kapılar kapanır. Ruh unutmayı seçer çünkü her şeyi hatırlamak, yaşamanın getireceği dersleri anlamsız kılardı. Unutmak bir koruma kalkanıdır. Eğer her şeyi bilseydik, yaşamanın bir anlamı kalmazdı. Bu yüzden hayat bize bir bilmece gibi sunulur. Biz de cevabını zaten bildiğimiz halde yeniden o cevabı ararız. Her hayat bir tekrardır ama boşuna değildir. Her tekrar bir farkındalık sınavıdır. Aynı hikayeyi yeniden yaşarız ama bu kez farklı anlamamız beklenir. Evren öğretmen, zaman sınıf, biz ise öğrencileriz.
Bazı hatıralar zamanın arkasında saklanır. Bir melodide, bir kokuda, bir kelimede ve doğru anda bilincin kapısı aralanır. O zaman anlarız ki geçmiş hiçbir zaman gerçekten geçmemiştir. Belki gelecek dediğimiz şey de sadece henüz hatırlayamadığımız bir geçmiştir. Zamanın yönü tersine çevrildiğinde her şey tanıdık görünür. Çünkü her şey zaten yaşanmıştır. Biz sadece yeniden hatırlıyoruzdur. Einstein'ın dediği gibi zaman bir yanılsamadır. Belki de haklıydı. Belki de geçmiş, şimdi ve gelecek aynı anda var oluyor. Biz sadece odağımızı değiştirdikçe bu katmanlar arasında geziniyoruz. Ama hepsi aynı büyük hikayenin farklı bölümleri. Birçok kadim öğreti, insan hatırlamak için doğar der. Ama modern çağ bizi sürekli unutturur, sürekli yeniye koşarken zihnimizi doldururuz ama ruhumuzu sustururuz. Belki de hatırlamanın yolu biraz durmaktan ve susmaktan geçer. Sessizlik hatırlamanın dilidir. Çünkü zihin sustuğunda ruhun sesi duyulur ve o ses fısıldar. Bunu daha önce de yaşadın. O zaman anlarsın, bu hayat yeni değil, sadece yeniden. Belki de ölüm bir son değil, bir geçiştir. Bir kapıdan diğerine geçmek gibi. Ve o kapının ardında aynı sahne seni bekler. Ama bu kez sen farklı bir rol oynarsın. Evren sadece dekoru değiştirir. Gerçeği hatırlamak geçmişi bilmek değil, kendini bilmektir. Çünkü kim olduğunu hatırladığın an neden burada olduğunu da anlarsın. Ve o an zaman çöker. Tüm anılar tek bir noktada birleşir. O nokta şimdidir. Belki de şu anda bile aynı hayatı yaşıyorsun. Aynı seçimleri yapıyor, aynı hataları tekrarlıyorsun ama belki bu kez farklı bir farkındalıkla. Ve evren sessizce seni izliyor ve soruyor, bu kez hatırlayacak mı? Bu derin yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim. Eğer bu tür konular ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.